Merhaba arkadaşlar, Fatma'nın Dünyası YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün biz Rabia ile birlikte kına malzemesi satılan yere gidiyoruz arkadaşlar. Nedime bileklikleri ve def yapmak için malzemeler almaya. Malum kızımın düğününe az kaldı. Sayılı aylar kaldı. O yüzden de malzeme alacağız. Akşam da inşallah hep birlikte yapacağız arkadaşlar. Buyurun gidelim çarşıya, gezelim. Rabia ile birlikte. Evet arkadaşlar, Rümeysa'nın Nedime bilekliklerini yapıyoruz Rabia ile birlikte. Her şeyini tek tek özenle hazırlıyor Rabia. YouTube kanalında da bunu paylaşmak istedim arkadaşlar.
Yandım anam.
<laughs> Nişanlılı kızlar evlenecekleri an bu şekil yapabilirler. Dışarıdan satın almaktansa evde yapmak daha uygun.
Çok yandı elim.
Silikon sıcak annem, dikkat et. Şimdi sen dikkat et anneciğim, yanarsın.
Ben dikkat ediyorum anneciğim. Kendime kolye yaptım. Nasıl olmuş?
Allah, elim yandı yine.
Çok da hoş oluyor arkadaşlar. Yapmak isteyen arkadaşlara.
Şöyle göstereyim bakın.
Yapılı hali. Bileğinde de tutabilirsin Rabia. Rabiş, <laughs> evet, bu şekil olacak arkadaşlar. Rabia'dan ablasına. Saat 3 arkadaşlar gece. Biz Gece yapıyoruz, evet.
gece mesaisi.
Yavaş yavaş başladık çeyizlerimizin her şekilde hazırlamaya.
Benim de.
Yarın da Rabia ile havlulara bakmaya gideceğiz. Havlularını alıp.
Anne buna bir şey yapsan kürdale.
Evet arkadaşlar, Rabia Nedime bilekliği de yapıyor.
Evet arkadaşlar, saat 2 olmuş ve biz hala zillerimizi süslemeye çalışıyoruz.
Yeşil gördüm.
Kürdalelerle birlikte, silikonla birlikte yapıştırma işlemini yapacağız. Nedime bilekliklerimiz de şahane oldu arkadaşlar. Kınamız için ne var ne yok hepsi hazır olacak inşallah. Hayırlı geceler. Merhaba arkadaşlar, herkese hayırlı akşamlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Bugün biz Rabia ile çarşıya gittik arkadaşlar. Çarşıdan iki renk şerit aldık. Birisi bordo, birisi kırmızı ve deflerimizi süsleme işlemi yapacağız arkadaşlar. Malum bizim kınamız yaklaşıyor. Kına için hazırlıklara devam ediyoruz Rabia ile birlikte. Buyurun arkadaşlar, hep birlikte yapalım. Kürdalemiz için 1 metrelik şerit kestik. Hepsini ayrı ayrı kestik arkadaşlar. Ve bunlar kürdale olacak bize şimdi. Hemen yapıyoruz arkadaşlar. Yapımına geçiyoruz. Ve süs. Hepsi el emeği arkadaşlar. El emeği olmadan olmuyor maalesef. Bunu anne kız böyle süsünü yapacağız. Yavaşça arkadaşlar parmağımdaki sarmış olduğum şerit şeklini bozmadan yapıyorum, çıkarıyorum ve süsledim. Bu şekilde arkadaşlar.
Çok tatlı oldu.
Çok tatlı oldu bu arada da. Ve iki tarafı da aynı şekilde ayarladım. Bunu bu şekilde hemen uçlarını keseceğim arkadaşlar. Kına hazırlığı yapacak genç kızlarımıza da fikir olsun. Evinizde yapabildiğiniz şeyleri yapın. Çünkü dışarıda alınan her şey çok pahalı arkadaşlar. Ama el emeği her zaman avantajlı. Biz Rabia ile oturuyoruz. Eksiklerimizi tamamlıyoruz. Evet arkadaşlar. Bunu bu şekilde yaptım. Ben bu şekilde böyle değişik değişik yapacağım arkadaşlar. Ve bunları süslemesini yapacağız sonra. Şimdi de kırmızıya geçtim arkadaşlar. Yine kırmızım benim 1 metrelik şerit. Yine yapıyorum kürdalesini. Aynı şekilde aynı boyutta yapıyorum arkadaşlar.
Şeritler biraz kalın kalın olduğu için zorluyor azıcık arkadaşlar ama yapınca da insanın eli ister istemez alışıyor zamanla.
Alışıyor.
Yine arkadaşlar güzelce sıktım ve yavaşça çıkarıyorum kürdalesini ve sıkıyorum arkadaşlar tekrardan güzel bir şekilde. Birazcık
Anne benimki dolmuş mu?
bakacağız aşkım da.
Bozuldu.
Evet, şimdi bu uçlarını kesiyorum. İki ucu da eşitliyorum arkadaşlar. Eşitlemiş olduğum parçaları kestim. Ve bu şekilde arkadaşlar. Ben bu şekil yapmaya devam ediyorum şeritlerimi. 16 tane def süslemesi yapacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, son kurdalemizi yapmaya devam ediyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Çıkartıyorum. Yapıyorum. Ve hemen uç kısımlarını yapıyorum. Evet. Bunu kına için yaptım arkadaşlar bunları. Bu şekilde rengarenk oldular. Evet, bu şekil. Şimdi arkadaşlar bunlar böyle hazır beklerken ve şeridimize ben bir tanesini bağlayacağım. Hep birlikte görelim, olur mu? Hemen defimizin sol köşesine kürdalemi aynı eşit boyda bağlayacağım.
Arkadaşlar bunu silikon yardımıyla ve tüy yardımıyla bu şekilde yapıştıracağım. Şimdi bordoyu bağladım şeridime. Şimdi kırmızı bağlayalım arkadaşlar. Yine kırmızımızı eşitliyoruz. Evlenecek genç kızlar evde illa ki bunlara yapıyorlardır. Yapanlar vardır. Yapmak isteyenlere de fikir olsun arkadaşlar. Malum Mart ayında artık yasaklar yavaş yavaş kalkıyor. Evde yapmak varken masrafa gerek yok. Bunu el kesmiş arkadaşlar. Ben el kestiğini düzeltiyorum. Evet arkadaşlar. Şeridimi bağladım. Bunu da arkadaşlar yarın inşallah silikonla bu şekil yapıştıracağım. Yapıştırdığımda da video olarak çekeceğim arkadaşlar. Süsleme kısmını. İnşallah tamamlarım. Ve kına için hazırlamış olduğumuz deflerimiz olsun, nedime bilekliklerimiz olsun, halay mendillerimiz olsun. Hepsini bir kare içerisinde videomda buluşturacağım. Sizlere de fikir olması için arkadaşlar. Görüşürüz inşallah yarına. Evet arkadaşlar, deflerimizi süsleme işlemine devam ediyoruz. Deflerimize şeritlerimizi bağlamıştık arkadaşlar akşam. Kürdalelerimizi de yapmıştık. Şimdi de ne yapıyoruz? Yapıştırma işlemine devam ediyoruz arkadaşlar. Ben bunu masada yapmak istiyorum arkadaşlar. Silikon. Evet arkadaşlar, bu şekilde kağıdı önüme aldım. Silikon halıma değmesin diye. Defimi koydum arkadaşlar. Önce tüylerimi yapıştırıyorum. 2 adet tüy yapıştırıyorum arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, tüylerimizi yapıştırdık. Şimdi arkadaşlar silikon azıcık ele yapışıyor ister istemez. Silikon için, kürdale için silikon sıkıyorum arkadaşlar.
Ve hemen kurdale kısmını tüyle birlikte eşit bir şekilde silikonun üzerine basıyorum yapışması için. Şimdi ne yapıyorum? Evet arkadaşlar, kurdalemizi güzelce defime yapıştırdım. Şimdi arkadaşlar buna küçücük bir boncuk yapıştıracağım. Silikonla tam ortasına bir tane de küçük beyaz boncuk kırmızı boncuğun üzerine yapıştıracağım arkadaşlar.
Beyaz boncuk.
Şimdi bu şekil kurdalenin üzerine boncuk yapıştırdım. Şimdi boncuk arkadaşlar bu kısımlara da yapıştıracağım birer tane.
Anneciğim bir tane de ben yapıştırabilir miyim?
Yakıyor ama silikon adamın elini.
Ya ben dün de yapıştırdım.
Evet arkadaşlar, bu şekilde. Boncuklarımız bu şekilde, bu şekilde olacak. Şimdi de arkadaşlar bordo defe geçti sıra. Evet arkadaşlar, bunu da bu şekilde yapıştırıyorum. Defemi düzgün bir şekilde önüme koydum arkadaşlar.
Bu da bu şekil oldu. Bu şekil arkadaşlar. Bordo ve kırmızı yaptım.
Ve tatlı oldu.
Evet arkadaşlar. Şimdi gelin defi için süslemeye geçtik. Gelin defimizi kadife ile kaplayacağız arkadaşlar önce. Pembe rengimiz bu şekil. Bunu oval bir şekilde kesmem gerekiyor. Şu köşelerini keseyim. Diğerini yapıştırdıktan sonra keserim.
Bence anne kalemle çiz sonra kes.
Yok. Yapıştırdıktan sonra kesin dedi çünkü kız bize. Daha kolay olur sizin için. Evet. Şimdi nasıl yapacağız Rabiş? Bu kısımdan.
Çekeceğiz şimdi.
Dip kısımdan sürüp yapıştıracağız önce değil mi?
Ben şurayı sıkayım. Dur açayım.
Rabiş zilleri mi kapatacağız?
Hayır canım, kenarına yapıştıracağız.
Şey yapsak Rabia, şu kısma böyle yapsak, bunu önce böyle oturtursak böyle bir şekilde <laughs> olur mu? Bir tarafına böyle yapsak, bir tarafına çeksek yapıştıktan sonra.
Nasıl yuvarlak çizeceksin oraya?
He?
Nasıl?
Yuvarlak çizmeyeceğim bak.
Tamam.
Anladın?
Koy ortada bari de.
Tamam. Bir de ben bastıracağım.
Yok, sen orada dur. Heh. Bu şekil. Yarıya kadar bak, şu kısma kadar bir yap. Yarıya kadar, ondan sonra çekelim. Sıkı bir şekilde yapıştıktan sonra bunu yapalım. Bunu silebilirsin bu parçalarını.
Çok tatlışlar parçalar.
Oldu mu?
Olur.
Herhalde yapışır.
1, 2.
2.
Ben mi koyayım?
Yarıya kadar sıkmasak mıydık?
Üç sıkmamız lazım sanki.
Evet, bunu koyduktan sonra sıkamazdık. Bak.
İki iş anne ya.
<laughs>
Hayır.
Dur anne, ben dolandırırım. İzini kaybettim.
İşte bu şekil.
O şuradaki izi.
Her zamanki gibi zor.
Doğru mu gidiyor?
Hı hı.
Çok zor.
Hı.
Bu silikon da elime ağrıtıyor.
Ağrıtır.
Hı, çok sıktı. Yapıştır anne silikonu. Çekmedik.
Çek.
Döndür bakayım bir. Ecin dur abla. Elime de silikon yapıştı. Çekildi mi?
Oh. Olmuyor.
Kalktı mı?
Buradan çekeriz. Hı.
Anne.
Ne? Yok bir şey olmadı. Girdi.
Anne burası da kalktı çünkü.
Hani? Ha. Niye? Öyle oldu.
Çekiyor çünkü bir taraftan zorlanıyor ya.
He. Önce buraya yapıştıralım.
Yine zor, yine zor, hep zor.
Anne dur. Çek şu tarafa. Heh, yapıştır.
O ara kesin...
Tamam. Tamam, bir yapışsın. O tarafta sonra yapıştıracağım.
Vay, çok zorlayıcı.
Güzel oldu bence.
Ya sadece bu görsel olarak olması lazım. Ses zaten gelmeyecek mi şakır şakır, değil mi?
Evet.
Ondan sonra bunu buraya yapıştıracağız. Sonra o süsle de onun süsüyle de kenarına yapıştıracağız.
Böyle bir süsümüz var.
Ben bunu çok sevdim.
Taş arkadaşlar bildiğiniz.
Yapmaya çalışacağız. Ben bunu ikiye keseyim. Makasım nerede benim?
Burada.
Hı.
Tutayım mı anneciğim?
Sen onu yapa dur abi ya.
Tamam, biraz soğusun, ben şey yapacağım ona.
Dur.
Evet arkadaşlar, biz defimizin şimdi taşlarını yapıştırıyoruz.
Yapıştır oraya anne, kayma. Kaydırdım.
Heh.
Kaldır.
Abi şey eritiyor bunun altındaki silikonu sıcaklık.
Anne ne yapabilirim şu anda?
Yani top düşüyor ya silikonundan.
Dağıtıyorum o kadar da.
Evet arkadaşlar. Biz gelin defini süslüyoruz. Bu def ayrı değil mi Rabia? Bir de büyük def olacak.
Ha, o büyük tevi bu oynamak için teftelik biz yapalım. <laughs>
Babamız da oyun oynuyor. Sesi de geliyor onun.
Daha çok var mı ya? <laughs>
Var.
Elin acıdı. Birazcık da ben sıkayım.
Az kalmış silikon. Yol sıkarım. Az kalınca zorlanıyor.
Evet, çok az kalmış ya.
Daha çok da.
Böyle şeyleri yapması güzel Rabia. Böyle aslında araştırıp böyle modeller yapabiliriz ev için.
Ev için mi?
Şey yapıyorlar ya böyle süsler.
Sonra da internette satarız.
Hayır canım.
Niye?
Rabia sıcak.
Ah elim.
Acayip yapışıyor hem de bu da yapışıyor biliyor musun? <laughs> Layla.
Oo. Yandım anam. Derimi kaldırdı sana.
Hani bu kendi silikon olduğu için yapışıyor.
<laughs>
Ve güzel oluyor ama.
Ben karışmam. Eliniz yanar.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ay.
Kapatsam mı ki acaba? Sıktın. Oraları sıkmamıştım ki.
Az kalıyor. Kaldı.
Dur.
Çok az hadi. Acayip az.
Dur aşkım, dur aşkım, dur aşkım.
Kaldır orayı bir.
Hı. Hı. Son parça.
Hı. Oldu mu? Fazlalıkları sil anne de.
Evet, şey ya, kadife oldu.
Kurumasın hemen.
İçin.
Geçin şuna da elinden al bakayım.
Efendim aşkım.
Hı.
Şuna da sana sıkar mısın silikon?
Sanki güzel oldu. <laughs>
Şöyle mi vuracağız?
Dur bir, hayır. Şimdi diğer parçaya olduğu yerden devam edeceğiz Rabia.
Hı hı.
Hı hı.
Sen sıkacaksın, ben koyacağım parçayı.
Sıkıyorum anne.
Sık.
Böyle sıkıp geçeyim, sen koy.
Sen onu defi tut ama, tamam mı?
Tutuyorum ben.
Bunu benim güzel bir yerleştirmem lazım önce. Heh.
Oldu mu?
Oldu.
Hı hı.
Döndürdüm. Kaldır. Tak. Döndürdüm.
Hiçbir şey satın almaya gerek yokmuş.
Kendimiz de yapabiliyormuşuz.
Herkes her şeyi yapabilirmiş demek. Ya. Oraya sıktın mı anneciğim tam?
Oradan kesmemiz gerekiyor.
Evet.
Heh.
Bitti.
Çok bile geldi.
İyice şey yapıyor silikon sünüyor elde.
Anne, ben şurayı yapıştırabilir miyim biraz?
Hayır.
Niye? Annem yapar.
Hı.
Bakayım bir şurasına.
Bence çok iyi oldu ya.
Şimdi tüy yapalım buraya, kenarlarına.
Tüy. O tüy yetmez ki.
Her tarafını mı tüyle yapalım yoksa böyle?
Zaten yazı yazılacak şuraya. Hepimizin neşesi kına gecesi diye.
Tamam. Şuralara yapsak ne olur abi ya? Tüyleri. Şu şekilde yapsak ne olur?
Hayır ya, gözükmez, ne anlamı var?
O zaman
Yanlış oldu.
tüy mü yapıştırmamız gerekiyordu önce?
Ha. <laughs>
Ama şöyle de yapabilir miyiz tüyleri?
Hayır ya, bence tüye hiç gerek yok. Bence bu ideal değil mi? Belki şundan şöyle de çevirebiliriz anne. Ama yetmez o şu an.
Mesela şöyle. Şu şekil mi?
Böyle başka bir şeysi varsa mesela ondan.
Bunu böyle döndürmesi zor olur ama.
Başka bir şey vardır illa ki bunun. Gitmemiz lazım oraya. Oraya yazı gelecek zaten. Boş versen orayı.
<laughs>
Bence hoş oldu ya.
Rabia buralarına şuralara şerit, ince şeritlerden tül şerit pembe alıp bağlayabiliriz. Elinde böyle dönmesi için, anladın mı? Ve çok da hoşuma gitti. Bence de oldu. Bence de güzel oldu.
Gösterir misiniz bir anneciğim?
Şöyle de bir şey mi koysam buraya?
En alta onu.
En alt.
Şimdi yazısını alacağız ya biz bunun.
Hı.
Yazısını yapıştıracağız ondan sonra. Şu köşelerde bir yerde şey kalması lazım.
Şu şekil mesela. Olacak. Evet.
Bitti. Evet, bizden bu kadar. Bugünlük bu kadar. Belim falan ağrıdı. Şu silikonu kapatayım. Her şey güzel.
Yaptıkları. Evet arkadaşlar, biz kınamız için hazırlamış olduğumuz deflerimiz, nedime bilekliklerimiz, gelin defi ve halay mendilleri arkadaşlar. Buyurun sizlere tanıtayım. Bunlar arkadaşlar deflerimiz bu şekilde. Kırmızı ve bordo. Burada arkadaşlar nedime bileklikleri var. Rabia, Rümeysa, kuzeni Hatice ile ve yengesiyle birlikte destek alarak hepimiz birlikte yaptık. Bu da arkadaşlar gelin defi. Bunun üstüne yazısı eksik. Onu da inşallah Rabia ile alıp yapıştıracağız. Burada da arkadaşlar biz örme halay mendilleri kullandık. Bunu da yapan komşu annesi Rümeysa'nın, benim komşum 20 senelik Necla ablam yaptı. Ellerine sağlık. Her şeyi el işi göz nuru olarak biz hazırladık arkadaşlar. Hala da devam ediyoruz. Bize destek veren, yardım eden komşularımdan Allah razı olsun. Evet arkadaşlar, Fatma'nın Dünyası YouTube kanalına destek vermeyi, izlemeyi, like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Sizler de bizleri çok sevin ve bizlerle kalın. Görüşmek üzere.